Ne haber millet? Galatasaray'ın rakipleri belli oldu ve bu rakipleri sizler için yorumlamaya çalışacağım. Bakalım bu maçlardan Galatasaray kaç puan toplayabilir? Hepinize anlatmaya çalışacağım. Hemen şöyle ekranda maçları görüyorum arkadaşlar. Ona göre bir yorumlama yapacağım. İlk maç arkadaşlar iç sahada Galatasaray-Liverpool maçı. Bakalım. Yani bence Sami Yen'de ilk maç olması sebebiyle çok ciddi ve arzulu bir maç olacaktır diye düşünüyorum Galatasaray için. Liverpool güçlü. Evet, bu doğru ama yani ben en azından Galatasaray'ın iç sahada kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden buraya da not olarak yazayım. 1 puan alır diye düşünüyorum. Onun ardından Manchester'a gideceğiz arkadaşlar. Manchester City ile deplasmanda oynayacağız. Grubun bence de en zor maçı olabilir. City bence kendi evinde kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. O yüzden Galatasaray buradan mağlubiyetle ayrılacaktır. Daha sonrasında iç sahada arkadaşlar Atletico Madrid maçı olacak. Buradan yani bana kalırsa arkadaşlar şöyle maça da bakıyorum. Yani taraftar gücüyle galibiyet ihtimali var ama Galatasaray burada kaybetmez diye düşünüyorum. Hani 1 veya 3 diyorum buna. 1 puan veya 3 puan, 3 puan diyorum. Ardından deplasmanda Eintracht Frankfurt'la görüşeceğiz. Hani deplasman falan diyoruz ama orada çok ciddi bir taraftar desteği de olacaktır arkadaşlar. Almanya çünkü. Her ne kadar destek de olsa bence buradan yenilmemiz söz konusu olmaz diye düşünüyorum. O yüzden buraya da 1 puan yazıyorum. Ama galip de gelemeyiz tabii ki. Daha sonrasında içeride Bodo Glimt'le oynayacağız, Norveç takımı. Burada favori olduğumuzu düşünüyorum ama Norveçliler tabii ne yapacağı belli olmaz ama gene de ben 3 puanımı yazıyorum buraya. Ajax Galatasaray deplasmanda. Ajax'ı biliyorsunuz arkadaşlar, genç bir takım, hızlı bir takım. Kendi evinde de çok kaliteli oynayacağını düşünüyorum. Ama burada Galatasaray'ın da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden buraya da bir beraberlik yazıyorum, 1 puan. Galatasaray Union maçı, herhalde bu ilk defa Galatasaray'ın oynayacağı, Union'la oynayacağı bir maç. Eğer bu maçı gerçekten ciddiye alırsak Galatasaray'ın burada puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ne de olsa iç sahada. Daha sonra Monaco deplasmanına gidecek Galatasaray. Fransa zor bir maç arkadaşlar. Singo'yu da oradan aldık zaten biliyorsunuz ama Fransa'da da Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama kazanamayacağını düşünüyorum. O yüzden buraya 1 puan yazıyorum. Yani buradan taş çatlasa 1, 2, 3, 6, 7, 10, 11 ila 14 puan arasında bir puan alacaktır bence Galatasaray. Yani buradan, bu fikstürden bence zaten aşağı yukarı 10 puan aldığınız zaman aşağı yukarı ilk 16'da yer alıyorsunuz arkadaşlar. Yani gruptan çıkıyorsunuz herhalde, öyle bir ifade oluyor. O yüzden Galatasaray için 11 ila 14 puanlık bir senaryoda yani gruptan çıkma söz konusu olacaktır. Ama tabii ki gönül ister ki en azından 17 puan alsın. Ama 11 ile 14 puan arasında bir puan alımı İyi bir senaryo olabilir diye düşünüyorum. Gruptan çıkmak için bence önemli. Hele ki bu kadar star varken Galatasaray'da. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazın lütfen. Galatasaray bu senaryoda kaç puan alır? Hepinize bol şans arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.